Evet hocam, hangi sesteydik?
I sesindeyiz hocam.
Süper. Şimdi ne yapıyoruz? Bir deneyelim bakalım nasıl yanlış söylüyor.
Hı hı.
Buyur.
İbrahim, İbrahim. I.
Okey.
Bir daha söyle İbrahim.
Ne yanlış oldu?
Burada yanlışımız hocam, dilimiz öne geliyor.
Aha.
Dişlerimiz açık oluyor. I sesini çıkartmamız için dilimiz geride olması gerekiyor ve hafif ağzımız.
Hafifçe. Gülücük şeklinde olacak.
Evet, gülümser şekilde olması lazım.
Tamam. Şimdi yardım için neden kullanacağız?
Şimdi yardım için abestankı kullanıyoruz.
Tamam.
Çocuklar bundan korkmuyorlar çünkü oynadıkları için.
Evet, biz önce oynatıyoruz o yüzden.
Evet.
Bir de bir şey var. Bak buradan söylemek istiyorum ki seslerin koyuluşunda taklit var.
Hı hı.
Yardımcı sesler var.
Hı hı.
Bir de yardımcı ürünler var. Şu an biz yardımcı ürünlerden kullanıyoruz.
Hı hı. Ürün olarak.
Sabaha kadar taklit etsek bir manası yoktur.
Evet.
Şimdi ama bir de bir şey söyleyeyim. I, I, ünlü mü ünsüz mü?
Ünlü.
Ünlü seslerin yardımcı sesleri olmuyor çoğu zaman. Ünsüzlerin yardımcı sesleri ise ünlüler oluyor.
Hı hı.
Şimdi abestankla bir yardım edelim.
İbrahim. Al. Kapat.
Önce dişimizi.
Kapat dişlerini.
Dişini göster. Şimdi söyle.
Dişini göster. Kapat dişini göster. Kapat ağzını. Dişini göster. I.
Aferin, bir daha.
Aferin sana. Bir daha bekle.
Biraz da arkaya ı'nı tam bulacaksın. Üstünde de hafif var.
Bir kapat. Dişlerini göster. Dişlerini göster İbrahim. Kapat ağzını. Dişlerini göster. I.
Yavaş. Yok, uzatarak söyleme lazım.
Olmadı.
I.
Evet. Hadi bir daha deneyelim.
Tamam mı?
Evet.
Hafif.
Kapat. Dişlerini göster İbrahim. Dişlerini göster. Dişi kapat ağzını. Kapat. I.
Aferin. Biraz da uzat.
Aferin sana. Bir daha uzat.
Uzatma oturması demektir.
Evet hadi. I.
Aferin, süpersin.
Aferin sana.
Nasıl mutlu ola. Yerim ben seni.
Evet tamam. Aferin sana. Aferin.
Bak yani bir sesin koyuluşu bu sadece koyduk.
Evet.
Ama tam koymadık, oturtmadık. Sadece koyduk.
Hı hı.
Sonra oturtmak ve var.
Aşama aşama devam edeceğiz.
Gidiyoruz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.